Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Free Fire videosuna daha hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Bugün yine yeni bir videoyla karşınızdayız. Evet arkadaşlar, silahlardaki gibi özellikli araçlar geldi. Daha öncesinden de biliyorsunuz ilk McLaren gelmişti böyle özellik. Burada da iki tane geldi. Birisi mor böyle, bir tanesi de şöyle altın sarısı parlak. Bunların ikisini de almaya çalışacağız. Duvar da var. Öncesinden bir şey daha söylemek istiyorum. Bir çekiliş yapmıştık. Bir kardeşimizin, takipçimizin hesabına elmas harcama videosu çekecektik. Kazanan kardeşimiz şu anda ekranda gördüğünüz gibi ismi burada. Yedek talihli de burada. Bu kardeşimiz bana ulaşamadığı için bu videoyu çekemedik. Bu kardeşimiz bize ulaşırsa bu videoyu görüp de iyi olur. Olmasa yedek talihliye en kısa zamanda elmas harcama videosu yapacağız. Bunun hatırlatmasını yapayım. Zaten de kanalımıza da halen abone olmayanlar varsa bir de abone olursa çok seviniriz. Yanımda yine Kadriye var. Kadriye ile beraber bu araçları çıkartmaya çalışacağız. Kadriyeciğim, sence bu nedir? Kolay mı çıkar? Nasıl çıkar?
Zor çıkar.
Zor mu çıkar?
Evet.
Ben diyorum ki 2000 elmasa çıkartırız.
Yani.
Hepsini alırız bence. 2000-2500 elmas.
Aynen. 2000 küsür. Bence de.
Tamam.
2006 olmaz.
Şöyle hemen bir ücretsizi çevirelim ilk başta. Şöyle hemen beşli beşli gideceğiz.
Aha.
Derken hemen ilk banknotumuzu bulduk. İki tane birden.
İki tane.
Her zaman böyle arkadaşlar. Biliyorsunuz ilk de çevirdiğinizde şöyle iki banknot birden çıkar. Sonra da böyle 3 çıkar.
Neyse lafımı geri aldım.
Neyse lafımı geri aldım. Sonra da böyle 4 çıkar.
Çıkmıyor.
4 çıkmaz tabii ki. Hemen tekrardan çeviriyoruz. Evet, çıkmadı. Hemen tekrardan çeviriyoruz. 4 çıkıyor.
Çıkmıyor.
Çıkmıyor. Tekrardan
Çevireyim ben.
sen çevir. Bu şans tersine dönmeye başladı. Duvarı bulduk bile arkadaşlar. Çok hızlı başladık.
Ben şunları alacağım ya. Belki şans olur.
Onları alsak da pek bir şans olacağını zannetmiyorum ama gene de sen bilirsin. Vay be, duvarda yani bilmiyorum. Bir deneyeceğim. Bakacağım duvara da. Araçlar çok güzel duruyor arkadaşlar. Yani bu araçlar var ya, çok değerli bence.
Aha sana gözlük çıkarttım.
Gözlüğü boş ver. Hızlı hızlı şöyle beşli beşli gidelim Kadriye. Direkt buradan çevir.
Yine gözlük çıkarttım. Yo, nerede?
Yani Kadriye senin de şansın yok.
Ha, benim hiç yokmuş Serkan.
Hızlı hızlı çevirmeye devam ediyoruz.
Bakalım kaça çıkartacağız. Yani şu anda bir 700 elmas kadar gitti. Herhangi bir şey yok.
Aynı şey geliyor Serkan.
Vallahi çok çıkacak gibi de benzemiyor bu araçlara. Arkadaşlar ilk 3 çabuk çıkıyor, sonrası kazık. Yani alamaya da biliriz bu araçları. Hiç belli olmaz. Çünkü şu anda yani çıkmıyor.
En azından bir tane olsa bir tanesini alıyorsun şu an.
Vallahi Kadriye bir şey söyleyeyim mi? Bu araç çıkmıyor.
Tamam. Bir tanesini aldım.
Derken bir tane aracımızı daha almış bulunuyoruz. Evet. Tebrikler diyor. Bu ne lan? Tilki kostümü mü verdi? Tilki de verdi. Bir şeyler verdi Kadriye.
İyi, sende tilki yoktu Serkan.
Vay, aracımızı alalım. Hadi düşünsene, kanunsuz atölyesi geliyor. Mor kanunsuz alıyorsun. Mor araca biniyorsun.
İyi.
Vay be. Derken hemen hızlı hızlı çevirelim.
Çantayı boşalt istersen. Bence çantayı boşalt.
Evet, bir çantada da bir çevirme yapalım. Belki kalanını orada buluruz. Hemen çabuk seçim dedik ve 27 tane çekme hakkı daha aldık. 27 tane çekme hakkına verir mi? Derken verdi. Kadriye bu ne?
Çevirmeye gerek kalmadı.
Arkadaşlar bedava bedava, bu ne? Çok kolay çıktı. Hemen çabuk seçim diyorum. Şurada bunları da bir çevirelim. Ne çıkarsa artık. Neyse bunlara sonra bakarız. Bunlarla hiç ilgilenmeyeceğim. Aracımızın ikisini de aldık ve bence çok uygun maliyetlerde neredeyse 1000 elmasa hemen hemen hepsi, iki tane aracı da hepsini aldık. Hatta duvarı da aldık. Yani arkadaşlar bunu neden yapıyoruz? İlk biz çeviriyoruz. Hani siz bir maliyetini öğrenin de ona göre elmas harcayın diye. Yani bana 1000 elmasa çıktı. Artık siz de ona göre çevirirsiniz. Evet arkadaşlar, burada bir işimiz kalmadı. Şurada bir tane çevirme var. Buradaki kıyafeti de alacağım. Bu kıyafeti de bilmiyorum, kullanırım ya. Güzel duruyor. Şöyle hemen şu petle şu peti eleyeceğim. Başka bir de şu kaykayı eleyeyim.
Aynen.
Bu neymiş? Kaykay mı bu da? Abi arabasını aldık. Bunu da alalım ya. Bu da iş görür. Bunları eleyelim. Hemen 9 elmasla ilk çevirmemizi yapalım.
Kıyafet çıkacak. Çok çıkmayacak.
Bir de çıkmaz. Tabii ki, tabii ki çıkacağını zaten beklemiyordum. Hadiye sona atmasın.
Zaten öyle gözüküyor. Yani.
Ve evet, hemen aldık burada.
Varandır.
Turbo diyor. Bir de sen çevirir misin? Yani el elden üstündür. Belki kıyafete tek atarsın.
Bakalım.
Ben erken tek atıyorum da.
Tekrar bir çevir. Yani en sona da kalmasın artık ya.
Aha.
Oo. Burayı da çok zorlamak da istemiyorum. Bu böyle giderse çok kaza dönecek.
Ne kaldı ki zaten?
Vay arkadaş ya. En sona attı ya. Evet arkadaşlar. McLaren'de güzel karlı bir alışveriş yaptık. Burada tabii ki oyun dedi sizi bir kazıklayayım da aklınız başınıza gelsin. Ve burada bize bir kazık.
<laughs>
Harbiden kazık. Kıyafet en sona kaldı. Almıyorum lan. Sana 800 elmas mı vereceğim ya? Saçmalık ya.
Tamam. Ya da alsan mı?
Neyse arkadaşlar, o kıyafete daha sonra bakacağım. Değer mi değmez mi siz de yorumlarda belirtin. Ona göre alacağım. Evet arkadaşlar, son olarak da bir tane etkinliğimiz daha var. Ona gidelim. Aa, Kadiye bir de büyük gün girişi diyor. Bak burada ücretsiz çanta veriyor. Arkadaşlar bu çantayı da mutlaka alın. Bakın bugün giriş yapıyorsunuz. Size ücretsiz çanta veriyor. Bu çanta da güzel. Evet arkadaşlar, orada 850 elmas bu kıyafete vereceğimize geliriz burada. En azından şuradan bir tanesi al. Kadiye bunlar ne? Hangisini alayım bunları?
Mavi tabii ki de Serkan.
Bu mavi.
Yok. Şu değil mi? Yok.
Bu ne lan? Ya bunların hiçbiri 5 para etmez ya. Bir tanesi seçkisi.
Mecbur seçeceksin onu.
Şu ifade bende yok. Tamam. Şu kaykaylardan şu çiçekliği seçeyim. El bombalarından bu bende var.
Bum. Bum bum.
Bu bende yok. Bu mu alıyorum? Tamam. Geç. Hemen ilk çevirme. Bunun bir değişik bir çevirmesi var.
Bir tane yakaladım.
Oo, silah jetonu verdi. Tamam. Bir tane diyor. Tamam. Hemen tekrar çeviriyoruz. Ula bu ne değişik etkinlik.
Bir jeton daha.
Oo, bir jeton daha. Tamam. Gidip orada 800 bir kıyafete verene kadar gelir burada. Değil mi Kadiye? Burada silah alırım ya. Hareket alırım.
Aynen.
Hiç gerek yok. Oo, burada ulan güzel kıyafetler, altlar matlar veriyor. Kıyafet veriyor. Bir şeyler veriyor ha. Hemen çevirdik tekrar. Bir sürü kutu mutu bir şeyler veriyor.
Bir tane daha. Son bir jeton kaldı.
Derken bir tane daha buldum. Vallahi son bir jeton kaldı. Oo, ne karlıymış la burası. Var ya, bundan sonra bu tür şeyleri çevireceğim abi. Öbürlerini çevirmeyeceğim. Hemen şöyle çantaya gideyim. Şöyle ödüllere bakıyorum. Çevirme hakkı burada alamıyor muyuz? Galiba burada çevirme hakkı da yok hadi. Neyse hemen alıp geçelim o zaman. Derken yok. Hayır. Hadiye sen çevir. İşler tersine gitti. Ula çıkmıyor. 5'i çevir.
Derken yok. Çabuk. Evet, sonuncusu çıkmıyor. Hadi ula. Vallahi çok iyi geldik ama sonuncusu çıkmıyor. Derken halen çıkmıyor.
Aynı şeyler çıkıp duruyor Serkan.
Bu ne ya? Allah, çıkmadı. Sonuncuda takılmaya başladık. Hadi. Halen çıkmıyor. Ben buraya kadar getirmişken alırım. Çıkmadı. Hadi bakalım. Ve çıktı.
Tamam.
Evet. Burada da hemen şu silahımızı da alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Neyse, hiçbir 5 kare etmez bence o maskeler. Bence. Kaykay da boş. Bomba belki iş görür. Hemen buradan da çıkıyoruz. Ödül falan havuz gönder mönder var mı bir yere? Yok değil mi? Bunlar direkt kasana gidiyor.
Yok, bunlar aldıklarından yok.
Böylelikle bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Allah'a emanetsiniz.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.